Bugün hızlı okumak sıradan bir hedef gibi görünebilir. Ama geçmişte bu zihne meydan okuyan bir yolculuktu. Gözle beyin arasında süren bir mücadeleydi ve her şey görmekle başlıyordu. Yıl 1879, Paris. Dr. Louis Javal bir öğrencisinin göz hareketlerini inceliyordu ve fark etti. Göz satırı dümdüz kayarak okumuyordu, sıçrıyordu. Adeta kelimeler arasında zıplayan bir çocuk gibi ve her zıplayışın ardından bir an duruyordu. Bu keşif gözün sabit değil, sekerek okuduğunu ortaya koydu. Ama kimse bunun ne anlama geldiğini tam olarak bilmiyordu. 1900 Amerika. Edmund Huey kendi yaptığı cihazı bir öğrencinin gözüne yerleştirdi. Tambura bağlı bir çubuk gözün her hareketini kaydediyordu. Ve sonunda kağıt üzerinde şu izler belirdi. Sekmeler ve sabitlemeler, sekmeler ve sabitlemeler. Huey bir cümle yazdı. Göz durduğunda beyin anlamı kurar. O cümle hızlı okumanın henüz adı konmamış doğum anıydı. 1920'ler. Bazı eğitimciler öğrencilerin daha hızlı okuyabileceğini fark etti. Göz hareketlerini azaltmak, iç sesi bastırmak gibi fikirler ortaya atıldı. Ama hepsi sezgisel denemelerdi. Ne veri vardı ne cihaz. İnsan gözü ilk kez fark edildi ama henüz hız sadece bir hayaldi. Yıl 1942, Avrupa yanıyor, Amerika savaşın ortasında. Bir grup pilot eğitim alanında. Komutan bağırıyor. Hedef 2 saniyeden önce tanınmalı. Gözünüz yeterince hızlı değilse hayatta kalamazsınız. İşte o an bilim sahneye çıktı. Ohio Üniversitesi. Dr. Samuel Renshaw farklı bir deney üzerinde çalışıyordu. Elinde garip bir cihaz vardı. Adı takistoskop. Bu cihaz kelimeleri ekranda sadece milisaniyeler boyunca gösteriyordu. Eğer beyin bu kadar kısa sürede bilgiyi alabiliyorsa o halde okuma neden bu kadar yavaş? Bu soru ilk kez hızlı okuma üzerine deneysel veri üretmeye başladı. Pilotlara önce şekiller sonra kelimeler gösterildi. Sonuç göz eğitilebiliyordu ve beyin daha hızlı veriye alışabiliyordu. Ama bu eğitim sadece savaş pilotlarına özel kaldı. Halkın haberi bile olmadı. İnsanlar gözünü hızlandırdı ama bunu önce hayatta kalmak için yaptı. Okumak için değil, yaşamak için. Yıl 1959, Amerika. Bir öğretmen masasının başında öğrencilerini izliyor. Bazıları sayfaları hızla çeviriyor, bazıları ise hala ilk paragrafa takılı kalmış. Evelyn Wood derin bir nefes alıyor. Neden bazıları bu kadar hızlı okuyor? Bu bir yetenek mi yoksa öğrenilebilen bir teknik mi? Bu sorunun cevabını aramaya başlıyor. Okumayı gözlemliyor, öğrencilerin ellerini, gözlerini inceliyor ve sonunda kendi yöntemini geliştiriyor. Adını koyuyor Reading Dynamics, yani okumanın ritmi, akışı, hızı.
Bu sistemde el bir rehber, göz satır üzerinde akıyor, iç ses bastırılıyor ve kelimeler gruplar halinde algılanıyor. Sonuçlar çarpıcıydı, öğrenciler hızlanıyordu ve en önemlisi anlam düşmüyordu. Kısa sürede kurslar Amerika'ya yayılıyor, NASA mühendisleri, politikacılar, iş insanları sıraya giriyor. Bir gün Ronald Reagan geliyor, bir başka gün Harvard'dan bir grup öğrenci. Artık insanlar sadece daha hızlı okumak istemiyor, zamanla yarışmak istiyorlardı. Ama bu yöntemlerin bilimsel dayanağı henüz sınırlıydı. Göz izleme yoktu, veri yoktu ama büyük bir ihtiyaç ve inanç vardı. Hızlı okuma ilk kez sınıfın dışına çıktı ve dünyaya yayıldı. Adı vardı, sistemi vardı ama hala gözü izleyen kimse yoktu. Yıl 1975, Illinois Üniversitesi'nde sessiz bir laboratuvar. Bilgisayar ekranında bir metin ve o metne bakan bir çift göz. Ama bu göz artık sadece göz değil. Onun her hareketi milisaniyelerle kaydediliyor. Karşımızda Keith Rayner, psikolog, bilim insanı ve okuma davranışının haritasını çıkaran ilk kişi. Rayner ve McConkey yeni bir sistem geliştiriyor. Eye Contingent Display Paradigm. Göz nereye bakarsa ekrandaki kelime ona göre değişiyor. Amaç, göz gördüğünde beyin ne zaman anlıyor? Veriler gelmeye başlıyor. Hızlı okuyanlar daha az sabitleniyor. Sekmeler daha uzun, geriye dönüşler daha az, iç ses çok daha zayıf ve en önemlisi anlama düşmüyor. Hızla birlikte kavrama artıyor. Bu göz hareketleri artık sadece çizgi değil, veri seti, matematiksel model. Rayner, Easy Reader modelini geliştiriyor. Göz hareketleri, zihinsel işlemleme ve kelime tanıma tek modelde birleşiyor. Hızlı okuma ilk kez tanımlanabilir, ölçülebilir, geliştirilebilir bir bilişsel beceri olarak kabul ediliyor. Kütüphaneler değişiyor, eğitim sistemleri araştırmalara yöneliyor. Amaç artık sadece okumak değil, anlayarak, odakta, hızla okumak. Göz ilk kez izlenebildi, beyin ilk kez sayılandı, hızlı okuma ilk kez bilim oldu. Yıl 2000, eğitim dünyası yeni bir kavramla tanıştı. Gerçek zamanlı göz izleme. Artık gözün hareketleri çizgi değil, kod, anlam süreci grafik değil, veri seti. EyeLink, Tobii, SMI gibi cihazlar, baş sabitleyiciye gerek yok. Sensörler artık gözün nereye, ne kadar süreyle baktığını milisaniyelik hassasiyetle takip ediyor. Ve bu takip sadece araştırma için değil, eğitim için. Artık eğitmenler öğrencilerin göz profillerini çıkarabiliyor. Hangi kelimede takıldılar, kaç milisaniye durdular, geriye kaç kez döndüler ve bu verilere göre kişiye özel hızlı okuma antrenmanları oluşturuluyor. Benim gibi eğitmenler artık sadece teknik değil, bilimsel destekli sistemler sunuyor. Göz kaslarını güçlendirme, sabitleme süresini azaltma, iç sesi bastırma, periferik görüşü genişletme, Grup halinde kelime algısı geliştirme, mobil uygulamalar çıkıyor. Yapay zeka okuma davranışını analiz ediyor. Hedef tek, daha kısa sürede daha çok bilgi, daha yüksek anlama. Bu dönem artık bireysel fark yaratma dönemi. Herkesin okuma ritmi kendine özel ve bu ritmi hızlandırmak mümkün. Şimdi gözünü tanımaya, zihnini hızlandırmaya ve okumanı dönüştürmeye hazır mısın? Çünkü bu kurs bir tekniği değil, bir sırrı öğretiyor. Zihin hızında okumayı. Bir zamanlar gözün sıçrayışını fark ederek başlayan bu yolculuk, bugün bireysel gelişim sistemine dönüştü. Hızlı okuma artık bir yetenek değil, ölçülebilir, eğitilebilir, herkesin ulaşabileceği bir beceri. Şimdi sıra sende.